Ben şu diamond'ın etrafını biraz kazıyım da ben...
La Atakan ben öleceğim, acıktı lan adam.
Ya bir şey olmaz.
Ananın anının düştüm. Şu taraftan ışık geliyor ama ne ışığı acaba? La ben kayboldum Atakan. Şey, koordinat koordinat kalmadı hacı.
Sen ko koordinat koordinat veriyorum sana. Yük şey x üç eksi üç yüz on yedi.
Dur bakayım. X eksi üç yüz on yedi mi?
Hı hı.
Yükseklik kaç?
on bir.
on bir mi?
Hı hı.
Dur bir on bire ineyim.
<laughs> Aha dört tane diamond.
Tamam, üç yüz üç yüz kaç yedi?
dört tane.
Ananın iskelet lan. Of.
üç yüz on yedi, üç yüz on yedi.
Z kaç?
bir, iki, üç, dört, beş tane diamond. Z
Z kaç diyorum? beş tane diamond.
yüz seksen beş.
yüz mü seksen? İyi lan, ben sana yakınım o zaman. Ananın! La oğlum bir sürü iskelet var lan burada, gel yardım et bana.
beş tane diamond var diyorum oğlum, kaybeder miyim ben bunları?
Edersin zıpa. Hıyar sana bakıyor biri, bana değil.
Sen beni buldun mu?
Ne bileyim, sana doğru bakıyor olabilir. La ben buradan nasıl geçeceğim?
Taş torpak koy.
He doğru lan. Far... Anam. Far over Atakan.
Anam anam lav lav lav.
Altın! Altın! Yanıma gel.
Altın diyor ya, altın diyor. Ben diamond diyorum, adam altın diyor ya.
üç yüz kaç yediydi?
üç yüz on yedi.
üç yüz on yedideyim şu an. Z kaç?
Ama Z yüz seksen yedi.
yüz altmış yedideyim ben.
O zaman az daha ilerlemen lazım. Ha gördüm seni. Pampa arkana bak.
Hani lan? Ha tamam. Kızıltaş buldum lan.
Görüyor musun diamondları?
Yo. Ben kızıltaş buldum diyorum, sen bana diamond diyorsun lan.
La kızıltaş ne? Burada dolusuyla var.
La şurada iki tane iron, iron iron var la, dur ben onları toplayayım.
Ha bende altmış tane iron var ya. Hatta altmış üç. Gel şunları al. Diamond var.
La ben yine lavın dibinde duruyorum, öleceğim ya kesin.
La gelsene oğlum.
Şu iron'ları alayım da geliyorum lan.
Sen şu diamondları al da gel.
Şunu da kapatayım, açık kaldı ekranda ya.
Böyle kazdım. beş tane diamond. Etrafını falan kazdım komple. Havada duruyorlar şu anda.
Tam sen gel şu altınları al, ben de diamondlara bakayım şöyle güzel duruyor mu?
Al bende demir pickaxe yok ki.
Inının ınının ınının. Kimde var? Bende de yok.
Sıçarım ağzına.
Vallahi yok.
Feci sıçarım.
<laughs>
Kontrollü sıçarım ağzına.
Atakan gel, aklıma bir şey geldi.
Sen gel sen gel sen gel.
Gel yanıma gel bir.
Ne?
Dur lan dur, gelme. Önce bir şurayı kapatayım da seni tehlikeye atmayayım.
Far over.
Gel ha şey. Ben benim itemleri sana atayım.
Öl.
Öleyim gideyim. Lan demiri nasıl alacağım?
Dur dur, atma atma atma. Oy. <laughs> Bizde teknoloji var abi.
Tam da demiri nasıl alacağım o zaman mal sana atarsam. Demiri nasıl alacağım geri?
Al sen şu sandığın içine koysana tüm itemlarınızı. Haydi.
Tamam da niye ölüyorum ben?
Öl, eve git, evden demir pickaxe yap gel.
Demiri nasıl yapayım? Demir yanımda zaten, evde demir yok.
Ben yapayım o zaman. Ben öleyim.
Aa eğer. Aa demir. Aa buğday. Aa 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 şu steak benimdi lan. <laughs>
Şunları alayım bir. Her an ben geliyorum hemen.
Tamam. Ben burada ölüyüm değil mi?
Sen orada bekle.
Tamam, hiç kıpıldamadan, hiç kıpıldamadan bekle.
Kadim dost. Chest'i kapat, chest'i kapat bir.
Dur lan, demirlerin yarısını alayım mı? <laughs> Dursun la. Al, hatta bendekileri de koydum. Aa hepsi dursun, dur lan.
Hepsini koy. Tüm itemlarını bunun içine koy. Güvenceye al kendini yani. Ölürsen gitmesinler.
Dur kılıcımı yanıma alayım da. Hah tamam.
Kapat chest'i. Hadi ben gidiyorum. Kendi hakkını helal et Pampişko.
Yok artık.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Başka yol mu var?
La adam şurada bir yerde zıplıyor lan. Niye zıpladığını da çözemedim. Ben basmıyorum, kendi zıplıyor.
Yolda giderken bulduğum demirleri de alacağım yanıma.
Aa, obsidyen.
Ne mutlu sana obsidyen de hayvan. Obsidyen de bari.
bir, iki, üç, dört, beş. Ananı, ınının, ınının, ınının. Kızıltaşları alayım mı ben burada?
Alamazsın, onlar da demirle alınıyor.
Nasıl? Başlayacağım demirine ha.
<laughs>
La bana yemek niye bırakmadın lan sen?
Bıraktım al, iki tane domuz eti var orada.
He tamam buldum.
Sana domuz etini layık gördüm Eren.
Ben Müslümanım ama Steve değil, o yüzden yiyebilirim hacı. <laughs>
Ben Müslümanım ama Steve değil. Koy götüne o zaman. <laughs> Ye.
Ben yemiyorum ki, Steve yiyor ama.
He, ben mi doyuyorum sanki?
Far
Çıktım sayılır.
Hay elimin ayarına tüküreyim. <laughs> Tövbe tövbe.
Ben yanıma demir aldım mı? Almışım, tamam. Ana burada su varmış. Suyun altına çıktım. Bura nere lan? Bura nere lan? Neredeyim lan ben?
La iskelet bacını senin.
Aha bizim evin yakınlarında bir yerdeyim. Tamam iyi hoş.
Neyse ki lava atladı öldü salak.
Tamam. Far over Misty Mountains Cool.
De söyleyeydik.
Two dungeons deep and caverns old. The Pines for Ori. The
On the high.
Ya ben onun gideceğim, izin alacağım ya.
Ne la ben de la? Yoksa söylemeden <laughs> Minecraft'ta söylemek gerekiyor hacı onu.
Hem de bazı videolarımda da kullanırım, böyle hızlandırma yerine falan kullanırız yani. İzin almamız lazım bu tip şeylerde. Copyright yer geberir gideriz.
Onun için kimden alacağız izini?
İşte ben de tam anlayamadım ama müziğin yapım, filmin yapımcısından izin almam lazımmış. Yapımcısına nereden mesaj atacağım anasını satayım.
Neyse ya abi bir yerden buluruz artık.
Allah yardım eder.
Allah ki. Ben buradaki lavı kapattım la resmen. Dur ışık koyayım. Aa meşale de yanımda değil. Chest'te kalmış.
Oh be, Iron Pickaxe. Geliyorum Eren yanına.
Atakan şey yap da gel.
Ne?
Stick al.
Stick alayım kaç tane?
Ya işte meşale için.
Hatta crafting table da alayım yanıma. Yanımızda crafting table taşıyalım lan bir tane. Şu tanrınınkini alayım. Çarpmaz inşallah. <laughs>
Oğlum çarpı ölürsün lan.
Bir şey olmaz. Alıyorum.
Ben bunu buraya koymamın hiçbir şeyi olmadı.
Yo, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Ha za X'te. Bir şey olmadı.
yirmi bir Aralık koptu ama biz kopmadık, niye? <laughs> Saçma bir cümleydi lan.
Ben kendimi iple bağladım.
<laughs>
Zaha Zaha X'te. X'te.
Lan Atakan ben kayboldum la iyice. Koptum yani, uçtum ben. Yarasa. Buna korum. <laughs>
Mına. Mınak. Mınak. Bak şimdi özenti derler. üç yüz on yedi ve biraz da sağa gitmemiz gerek. Kaçtı? yüz seksen beşti değil mi? Ha, şş.
Z mi?
Aha.
Bu ne lan, zombi vur. Vur vur var. Vur ne ama.
Aha buldum, tamam, ben geliyorum Eren.
La söyleyeyim mi koordinatı sana?
Söylemene gerek yok, geliyorum diyor.
Le söyleyeyim mi mal? Bu nasıl bir... Of! Oyunun fizik kanunlarına tüküreyim. <laughs>
Misty Mountains mı oldu? Ne oldu?
Gel gösteririm.
Lan zombi.
Gel bakayım gel gel sana ne göstereceğim gel.
Hani alınır da yani.
Tamam, senin ismin gözüktü, ben de geliyorum.
Tamam bana doğru gel. Cool'lardan birini şeye düşürdüm. Lava.
Birkaç dakikaya geliyorum. Geldim sayılır. Yanındayım. Az kaldı.
Öldün galiba, hala gelemedim.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Merhaba. Lan! Creeper!
Aa sesini duydum lan.
Bir şey olmadı. Hayattayım. Mutluyuz.
Yakılmadım.
La oğlum benim bir sürü torçum vardı.
Dayı.
Onları ne yaptın?
Ben aldım. sekiz taneydi hem de, bir sürü değil.
Evet Eren, ilk diamond alışımız. Gel yanıma, bu ana şahitlik et.
Dur lan.
beş tane diamond'ımız var.
Inının ının. La ben buraya dolana dolana bir yerden gelmemiş miyim? Hadi al. Ben de şurada durayım.
Alıyorum.
Altımı kaz benim. Sen onu al, ben alayım.
Dın dın. Dın dın. Dın dın. X P hep sana geliyor.
Hela doğru. <laughs>
<laughs> Bende bir tane diamond var. Gidip chest'e koyalım da ölme, ölmeyelim.
Bende de dört tane. Hela ölürsek chest'imiz neredeydi amık?
Burada. Gel.
Yemek aldın mı yanına fazladan?
Yemek yoktu ki.
Lan!
Ama crafting table aldım.
Lan!
Heh.
Lan dört taneyi de attım, bir tane gözük. Korktum, tamam beş tane gözüküyor şimdi. <laughs>
Şu, e, şu cobblestone'ları, şunu stick'i koydum. Tamam.
Atakan bak gel gel gel, saçmalığı göstereyim şimdi sana.
Tam üstümde item yok. Ölsem de bir şey olmaz. Geldim.
Aa dur lan dur, iron'ları koyayım da ben. Öyle gidelim.
Oh be, diamond bulduk ya.
Al la bu yarasa.
Diamond acı.
Domuz ya kalsın. Bak gel şimdi, gel gel. Dur gelme. Bir tane daha. <laughs> Taşa mı geçiyoruz la benim?
Ben diamond pickaxe yapacağım. Stick versene.
Dur koyuyorum şimdi. Al. Bana da bir tane iron yap.
Eren. Fırın yok ki yanımda. Al sana iron. Iron al. Atıyorum.
Kullanılmış lan. Eşşoğlu eşek. Atakan öleceğim.
Eren ölme. Vur vur. Koy.
Ağzına sıç.
Koy.
Ya of.
Sıç ağzına. Sıç.
Öldür lan.
Eren. Eren.
Gece olmuş zaten, evi de bulamayacağım şimdi.
Hayır hayır hayır. Ben sana belli bir koordinat söyleyeceğim. O koordinatın oraya gel, tamam mı? Bekle ama bekle. Yukarıda gel. Yanıma gelmene gerek yok. Okey. Anladın?
Amin amin.
Dinimiz amin. Nereden, nereden, nereden? Ha. Az sonra, az sonra. Hemen gel.
Aldın değil mi lan benim itemleri?
Aldım aldım.
Zaten azıcık bir şey vardı.
Bak şimdi sana sürpriz yapacağım.
Eren.
Enderman lan göz göze gel.
Söylediğim koordinatlara gel. üç yüz yirmi x eksi iki üç yüz yirmi iki. X eksi üç yüz yirmi iki.
Ne? X?
Ek, eksi üç yüz yirmi iki.
La Allah belanı versin, o tarafta Enderman var ya.
Bir şey olmaz, gözüne bakma.
Aa, ışınlanmış gerçi. Z kaç?
Z yüz altmış sekiz.
Tamam, ben bu tarafa doğru gidersem seninle buluşuyorum. yüz altmış sekiz Y X kaçtı? üç yüz yirmi iki mi?
Aha.
yüz altmış sekize vardım. Anam! Örümcek! La oğlum bu örümcekler iyice atlamaya başlamış la sazan. üç yüz yirmi iki mi? X kaçtı la?
üç yüz yirmi iki yüz altmış x eksi üç yüz yirmi iki. Eksi üç yüz yirmi iki.
Creeper. Ama oğlum. Lan suya çıkıyorsun lan sen oradan.
E tamam işte dur. O tam o koordinatlarda altındaki cobblestone'u kaz. Elinde olsun, bir yerle olsun.
yüz altmış sekiz üç yüz yirmi iki. Ağzına tükürdüğümün Creeper'ı.
Dediğim gibi tam o koordinatlarda suyu kaz.
Aa, altımda şey var lan. Cobblestone.
Onu kaz ve kendini boşluğa bırak.
Niye zıpa?
Sen bırak.
Far over the... La ben nefes alamıyorum burada.
<laughs> Mal, suyu kapat üstündeki.
Eşşoğlu.
<laughs> Tamam neyse, çıkış yeri yaptık işte.
Neyse tam da yetiyor ha nefes.
Al sana ayrıl.
Öteki şeysilerimi de ver lan.
Mal şuradalar işte onlar, yemeğe falan.
Ha şurada.
Şurada. Hayır orada değil.
Nerede?
Arkana bak. Şurada.
Ha. Sen iyice okuzleştin lan, niye almadın burayı?
Nereye?
Redstone'ları toplayayım mı?
Diamond pickaxe'im var, ben toplarım.
Al topla artist it. Lan X P geliyor oç, ben de toplayacağım.
Sen de topla. Redstone. Oğlum her şeyimiz oldu lan. Hadi bitirelim seriyi. <laughs>
Hena Diamond da bulduk zaten.
Ben şu obsidianları toplayayım da Nether'a gidelim.
Ben eve redstone düzeneği yaparım lan hacı bir dahakine.
Nether'a gidelim.
Oha sen toplayabiliyorsun hem şu an onları.
Bak. Topladım.
Aa bana geldi. Al.
Fısrata! <laughs> on tane yeter bize.
Aa altın.
Nether'a gitmek için on tane yetiyor.
Açım ya, etim var mı?
Bir tane var.
Versene.
Gel. Çürük etim de vardı, lava attım ya.
At.
Tüh.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Ne bileyim, survival.
Ya Diamond'ım var, Obsidian'ı bir saatte kazıyorum ya. Sinir bozucu bir durum.
Survival'da aslında şey yapmak caiz. Bok yemek bile caiz ya.
<laughs> Harbi. Ben Rotten Flesh yiyeceğim.
<laughs>
Zehirlendim. Ya uf ya. <laughs>
La ben ne yapmaya çalışıyordum lan burada? Ha şu demiri alacaktım.
Bana yemek götürüyor.
Yo, demiri almaya indim ben buraya.
Yemek?
Ne yemeği lan?
Bana yemek getireceksin.
İyice öküzleştin sen. <laughs> Redstone, ınının ınının ınının.
on dört tane toplayacağım. Gazı, gaza geldim bir anda.
Bu yarasa seslerini kim yap?
Allah, aha, az kalsın düşüyordum. Çok pis kalp krizi oldu ha.
Lan üf, F üç yine açık kalmış ya.
Madencinin dostu F üç. Amele dostu F üç. Ameleler onsuz yaşayamaz.
Mal, lavın üstünü niye açtın ya?
Mal obsidian kazıyorum ya, o yüzden açıldı.
Tamam sen kas, senin kastığının üstünü ben doldurayım.
Kastığımın.
Kastığının üstünü.
Yanıma çok dur, yanımda durma, lava düşersin.
Al sana yemek aç.
Az kalsın lava atıyordu.
Sen az kalsın lava düşürüyordun.
Bunu da alırsam bitiyor. Tamam, kapat.
Lava düşüyordun mal.
Şunları atayım da tehlikeye atmayalım kendimizi. Aa, yemeğe.
Fena ben de... Anam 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 anam. Atakan bir yerden ateş etti vallahi, biri bir yerden ateş etti. Atakan arkanda, Atakan.
Korkudan diamond'ı koydum. <laughs> Sıçarlar.
<laughs> Mal koy tabi diamond'ı. Patlar o şimdi, dur.
La patlar da ben de ölürüm.
Anam.
Foo! Sadece kılıç düştü ama bir şey yok. Tamam, sakin. Sakin.
Inının ınının ınının. Kılıcını da ben aldım.
Ee, ha. O nehir neredeydi?
<laughs> Atakan lan. Ne mal herifsin lan.
Kaça kaçtı?
İyice öküzleştin sen. üç yüz yirmi ikiye eksi üç yüz yirmi ikiye
Ha.
Aha. <laughs> yüz altmış beş miydi, yüz seksen beş mi? yüz altmış sekiz de olabilir. Öyle bir şeydi hacı. Hatırlamıyorum vallahi tam.
Seni bir döverim bir döverim hele.
La dur la dur, şunun üstü lan zaten. Dur söyleyeyim sana koordinatları.
Tamam buldum buldum. İn
Eksi üç yüz yirmi ikiye yüz altmış sekiz.
İniyorum iniyorum. Tabi aşağına kadar boğulmazsam.
İniyor mu? Aşağına kadar. Anan lan, bunun aşağısı da varmış ya lan. Atakan doğru yerde çık ha. Doğru yerde çıkmazsan bayağı iniyorsun çünkü.
Geldim geldim.
Hah.
Hello.
A S. <laughs>
<laughs> Neyse.
Anam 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 anam.
Ne oluyor?
<laughs> İçeriye su doldurdum.
Hıyar, hıyar, ne yapıyorsun?
Dur mal, öleceğim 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 öleceğim.
<laughs> Bir dakika ben bir iki mikrofonu kapatıyorum.
Inının ınının ınının. Gibin du gibin up gibi gibi gibin up. Atakan.
Geldim.
Yüksekliği unutma ha, on bir on birdeyiz.
Tamam ben şu orları alıyorum. Ee, kolları da alıyorum ve
Altınları bana ver lan, senin elmas kazman var.
flintleri de aldım.
Bana altın kazma yap Atakan yukarıda bir.
Al elmas burada kalsın.
Ben redstone'ları aldım hacı.
Şu demirleri falan eriteceğim.
Ben redstone'ları aldım.
Yukarı. Tamam redstone'ları sen al. Amele.
Şey, altın kazmamı yap benim.
Tamam hadi ben çıkıyorum yukarıya.
Benim altın kazmamı yap. La burada bir sürü kova var. Bunlar ne lan?
Dur ben bir tane pickaxe alayım taştan.
Benim kovam buradaymış ya lan. Şş, Atakan bana altın kazma yap.
Tamam. Ne? Oğlum buraya nefes alma yerleri falan yapmamız lazım bizim.
Oha mal, oradan çıkana kadar boğulur adam.
İşte diyorum ya.
Her iddiasına da varım, boğulur. Bana yemek getir.
Getiririm. Getiririm pampa. Ayıp. Zıçıyorsun.
Inının ınının ınının. Ben buradan niye çıkamıyorum lan, iyice yok.